Arkadaşlar bir evin içine girdik. Bu ev tahminen dört beş senedir hiç kimse girmemiş ve bu dolap dört beş senedir çalışıyor. Hani dört beş sene olduğunu tahmin etmiyoruz. Şöyle göstereceğim size. Ve de hiçbir şey bozulmamış. Bak sütler burada. Misali. Hani diyebilirsiniz nereden biliyorsun? Bak şöyle. Birinci ayın sekizi iki bin yirmi birde üretilmiş. on üçü bir otuz yedi geçer. Süt. Bak burada patlama yok. Helva olduğu gibi duruyor. Zeytin olduğu gibi duruyor. Ve açık zeytin olduğu gibi duruyor. Bozulmamış. Acaba bunlar neden bozulmuyor? Salam. beş senedir bozulmamış. Acaba neden bozulmuyor? Evet, yoğurt. Bak yoğurt. Değil mi? Dost yoğurt mu neyi? Evet, dost yoğurt. Abi, tarihini benim gözüm görmedi ama
Son tüketim tarihi diyor. S T olan yer.
abi ikinci ayın on beşi iki bin yirmi bir.
Evet.
Açsam belki yenebilir. O kadar ki hiçbir şey bozulmamış. Bunlar bozulmuyorsa sebebi nedir? Koruyucu madde var mı bunlarda? Bak beş senelik yoğurt bozulmamış ya. beş senelik sarelle ya bozulmamış. beş senelik pekmez, beş senelik konserve hiçbiri bozulmamış. Acaba koruyucu maddeyi çok mu tüketiyoruz? O yüzden mi hastayız? Bir de bunun üstü var. beş senedir Bambi tavuk. Tarihlerine de bakabilirsiniz. dokuzuncu ayın yirmi dokuzu iki bin yirmi. beş senedir bu dolap çalışıyor. İlk defa biz girdik. Hayretler içindeyiz. Ne diyelim? Yorumlar sizde.